Rize'nin Güneysu ilçesinde tarihi evler yeniden hayat buluyor. Güneysu Belediyesi çatma diye tabir edilen ahşap taş karışımı evleri restore ederek turizme kazandırıyor. Kazandırıyor.
Güneysu, Rize'nin şirin ve tarihi bir ilçesi. Güneysu Belediyesi, ilçenin tarihi dokusunu canlandırmak için iki yıl önce kolları sıvadı. Yörede çatma olarak tabir edilen taş ve ahşap karışımı evler restore edildi. Aslına uygun halde küçük tarihi bir mahalle olarak düzenlenen eski Rize evleri yöre turizmini de canlandırdı.
Eski ismi Potomya, tarihi mimarisiyle Güneysu'muza çok farklı bir renk kattığına inanıyorum. Burada çok farklı etkinlikler düzenlenebilir. Düğün, e, film çekimleri, dizi çekimlerinde kullanılabilecek çok muhteşem bir yer olduğuna inanıyorum.
İlçede geçmişe tanıklık etmiş çok sayıda tarihi yapı bulunuyor. Projeyle bu yapılar onarılarak eski Rize Çarşısı ortaya çıkarılıyor.
Rize'mizin tarihini birebir yansıtan güzel bir çarşımız burası. Ee, eski Rize tarihini merak eden insanlarımızı e, Güneysu'daki yapılan bu muhteşem e, eskitme ve tarihi kokan, tarihi anlatan bu güzel yere gezmeleri için e, davet ediyorum.
Tarihi çarşının maharetli ellerde eski görünümüne kavuşması yöre halkı tarafından da memnuniyetle karşılandı.